Arkadaşlar, şey demek istiyorum. Böyle ben periyim falan diyen videoları ilk baştan anlatmak istiyorum. Ben periyim diyen videolar gerçek değil. Parmak uçlarında yapıyorlar veya bir yere tutmuyorlar. Diğeri ise arkadaşlar, böyle beğenin, abone olun, şu iki kere tıklayın bu patlayacak falan. Arkadaşlar, onlar size kandırıyorlar. Böyle like atıp abone olunca mesela şey yapıyorlar. Daha çok yukarı çıkıyorlar ve daha çok abone kazanabilmek için yapıyorlar. Üçüncüsü de arkadaşlar, ne olur like atın bu kız için falan diyorlar. O da yanlış. Yani arkadaşlar, like atın abone olun diyenlere inanmayın. Onlar öne çıkmak için yapıyorlar. Bir de yorum yazın işte, bir de yorum yazsanız olur mu falan diyorlar. Yorum asla yazmayın. Yorum yazarak yazarak daha çok yorum olanlar daha çok üste çıkıyor. Daha çok beğeni olanlar daha çok üste çıkıyor. Daha çok abone olanlar daha çok üste çıkıyor. O yüzden arkadaşlar, size uyarı veriyorum. Bu video bu kadardı. Görüşürüz.